İnsanlık bugün hala enerji ihtiyacının büyük bölümünü fosil yakıtlardan karşılayan, kendi gezegenindeki iklimsel ve çevresel süreçleri tam anlamıyla kontrol edemeyen bir uygarlık konumundadır. Bu nedenle kozmik ölçekte değerlendirildiğinde insan türü teknolojik gelişimin oldukça erken bir aşamasında yer almaktadır. 1964 yılında gökbilimci Nikolai Kardashev, evrende var olabilecek teknolojik uygarlıkları karşılaştırabilmek amacıyla enerji kullanımına dayalı kuramsal bir sınıflandırma önermiştir. Kardashev ölçeği olarak bilinen bu yaklaşım, bir medeniyetin gelişmişliğini, erişebildiği ve kullanabildiği toplam enerji miktarı üzerinden tanımlar. Bu ölçeğin ilk basamağı olan tip 1 medeniyet, yaşadığı gezegenin yüzeyine ulaşan tüm enerji kaynaklarını, güneş ışınımı, jeotermal enerji ve atmosferik süreçler dahil, etkin biçimde kullanabilen bir uygarlığı ifade eder. Günümüzde insanlığın bu seviyeye ulaşmadığı genel kabul görmektedir. Bazı teorik hesaplamalara göre insan uygarlığı, Kardashev ölçeğinde yaklaşık 0,7 civarında değerlendirilmektedir. Ancak bu değer kesin bir ölçüm değil, yalnızca varsayımsal bir yaklaşımdır. Tip 2 medeniyet kavramı, kendi yıldızının enerji çıktısının büyük bölümünü kullanabilen varsayımsal uygarlıkları tanımlar. Bu bağlamda sıkça anılan Dyson küresi fikri, çoğu zaman yanlış anlaşıldığı gibi katı bir küre değil, yıldız çevresinde yörüngede bulunan çok sayıda enerji toplama yapısından oluşan teorik sistemleri ifade eder. Bu tür yapılar, mevcut fizik ve mühendislik bilgisiyle uygulanabilir olmaktan oldukça uzaktır. Kardashev ölçeğinin en ileri basamağı olan tip 3 medeniyet ise, bir galaksi ölçeğinde enerji kullanımını mümkün kılan varsayımsal uygarlıkları tanımlar. Samanyolu gibi bir galakside bu, yüz milyarlarca yıldızın enerji çıktısının denetlenmesi anlamına gelir. Ancak bu tür bir medeniyetin varlığına dair bugün elimizde hiçbir doğrudan gözlemsel kanıt bulunmamaktadır. Galaksi ölçeğinde bir uygarlığın karşılaşacağı temel sınırlamalardan biri, fizik yasalarının belirlediği ışık hızı sınırıdır. Galaksinin farklı bölgeleri arasındaki iletişim on binlerce hatta yüz binlerce yıl sürebilecek gecikmelere yol açar. Bu nedenle tip 3 düzeyindeki varsayımsal uygarlıkların nasıl bir örgütlenme ve iletişim yapısına sahip olabileceği mevcut bilimsel bilgiler ışığında net değildir. Zaman zaman öne sürülen yıldız ömürlerinin uzatılması, galaktik ölçekte madde ve enerji akışının yönlendirilmesi veya uzay zamanın mühendislik yoluyla kontrol edilmesi gibi fikirler, günümüz fizik anlayışının ötesinde kalan, büyük ölçüde spekülatif varsayımlar olarak değerlendirilmelidir. Bu tür senaryolar bilimsel gerçeklerden ziyade düşünsel deneyler ve kuramsal tartışmalar kapsamında ele alınmaktadır.
Benzer biçimde evrende gözlemlenen bazı karanlık veya enerji açısından sönük bölgelerin gelişmiş uygarlıkların faaliyetlerinin sonucu olabileceği yönündeki iddialar da şu an için doğrulanabilir nitelikte değildir. Bu gözlemler, kozmik toz, madde yoğunluğu farklılıkları veya gözlemsel sınırlar gibi daha iyi temellendirilmiş astrofiziksel açıklamalarla da açıklanabilmektedir. Sonuç olarak Kardashev ölçeği, evrende olası teknolojik uygarlıkları düşünmek için yararlı bir kuramsal çerçeve sunar. Ancak özellikle Tip 2 ve Tip 3 medeniyetler söz konusu olduğunda, bu kavramların büyük ölçüde varsayımsal olduğu unutulmamalıdır. İnsanlık henüz gezegen ölçeğinde sürdürülebilir bir enerji yönetimine ulaşmamış erken bir uygarlıktır. Galaktik ölçekteki medeniyetler ise bugün için bilimsel gözlemlerden ziyade teorik düşüncenin konusudur. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.